Merhaba Çiçek Şişesi takipçileri, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi bugün size paşa kılıcı bitkisi hakkında biraz bilgiler vermek istiyorum. Bakımından bahsetmek istiyorum. Paşa kılıcı, peygamber kılıcı ile bildiğimiz bu bitkinin Latince ismi sanseviera olarak da geçmekte. Paşa kılıcı yetiştirilmesi kolay bir bitki olduğu için çiçek yetiştirmeye yeni başlayanlar bile zorluk çekmeden paşa kılıcı çiçeğini yetiştirebilirler. Kılıç çiçeği sukulent türü bir bitki olduğu için bu yüzden suyu ve besinleri önce depolar sonra kullanılır. Yani susuzluğa dayanıklı bir bitkidir. Evimizin havasını temizleme özelliğine sahiptir. Gece boyunca evimizin içine oksijen salgılar. Görünümüyle de çok dekoratif bir bitkidir. Bu yüzden salonlarımızda çokça tercih ettiğimiz bitkilerden bir tanesidir. Paşa kılıcı çiçeğinin toprak seçimine gelirsek eğer, paşa kılıcı bitkisine toprak seçerken lifli toprak kullanmaya dikkat etmek gerekir. Bunun nedeni köklerinin çürümemesi için, fazla su tutmaması için gereklidir. Bir diğer neden ise bitkilerin köklerinden yavru verdiği için toprağının yumuşak olması gerekmektedir. Bol yavru istiyorsak eğer bitkinin toprağının yumuşak, lifli olması gerekmekte. Toprak karışımı yaparken ponza taşı da kullanabilirsiniz. Dikkat edilmesi gereken bir diğer husus da asla perlit kullanılmamalıdır. Perlitin köklerine zararlı olduğu söylenmekte. Bu yüzden de kimse tavsiye etmiyor bunu. Eğer kaliteli toprak tercih edecekseniz vitaminli ve lifli toprak olarak en kaliteli toprağı tercih etmeniz gerekmektedir. Kalitesiz topraklar bitkide böceklenme yapabilir. Bu da bitkiyi hasta eder. Diğer bitkilerde olduğu gibi. Paşa kılıcı çiçeğinin su ihtiyacına gelirsek bitki çok fazla suyu sevmez. Toprağı kurudukça su vermemiz yeterli olacaktır. Aşırı sulamaktan kaçınmamız gerekmektedir. Aşırı sulamak bitkimizin çürümesine neden olur. Bir de saksı dibinde su bırakmamak gerekir. Sulama suyunun klorlu su olmamasına dikkat etmek gerekmektedir. Çeşme suyu kullanacaksanız suyun bir gün dinlenmesi gerekmektedir.
Evet, kılıç çiçeğinin gün ışığı ihtiyacına gelirsek yakıcı güneşten koruyarak perde arkasından süzek güneş ışığı görmesine izin vermek gerekir. Bitki bol ışıktan hoşlansa da gölgede yaşayabilir. Yani güneş görmeden de yaşayabilme özelliğine sahiptir. Kılıç çiçeğimizin cılız kalmamasını istiyorsanız bol ışık alan bir yere konumlandırmanız gerekmektedir. Bitkiyi rüzgar alan yerlerde tutmak bitkiye zarar verebilir. Yani uzun dalları varsa kırılabilir. Bitkiye ayda bir vitamin takviyesi de yapılabilir. Evet, bitkimizin saksı seçimine gelirsek iyi drenajlı, yani altı delikli olması gerekmektedir saksımızın. Yani bitkinin bol yavru vermesini istiyorsak eğer küçük saksı tercih etmek gerekmekte. Bitkinin saksısını değiştirirken de bir büyük saksı tercih edilmelidir. Çok aşırı saksıdan hoşlanmaz. Yani bol yavru vermesini istiyorsanız çok aşırı büyük saksı tercih etmemeniz gerekmektedir. Çoğaltılmasına gelince paşa kılıcı rizomlu bir bitki olduğu için kökten ayırma ile de çoğaltılabilir. Bir diğer çoğaltma yöntemi ise yapraktan çoğaltmadır. Bir adet uzun dalından 2 ya da 3 parça keserek çoğaltabilirsiniz. Kestiğiniz dalları suda bekleterek ya da direkt toprağa dikerek yapabilirsiniz. İnşallah ileride çoğaltılması hakkında ayrıntılı bir videoda çekmeyi düşünüyorum. Paşa kılıcı bakımı hakkında ki verebileceğim bilgiler bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Bizleri takipte kalın. Teşekkürler.